Kadın girişimcilerin başarı hikayelerine tanıklık edeceğimiz, kadının gücünün ön plana çıkacağı Halkbank Üreten Kadınlar Yarışması devam ediyor. Peki Üreten Kadınlar Yarışması'na kimler katılabilir? Yarışmaya Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde faaliyet gösteren 18 yaşını doldurmuş şirket sahipleri, ortakları, en az %50 oranında hisse payına sahip kadın girişimciler, yasal KOBİ tanımına göre mikro işletme olarak sınıflandırılan büyüklüğe sahip kadın girişimciler, yasal KOBİ tanımına göre küçük işletme ve orta büyüklükteki işletme olarak sınıflandırılan büyüklüğe sahip kadın girişimciler, Türkiye genelindeki 81 ili temsil eden yerel kadın kooperatifleri, sıfır atık ve sürdürülebilirlik alanında ürün veya girişimleri olan kadın girişimciler başvuruda bulunabilirler. Yarışmacılar sadece bir kez başvuruda bulunabilirler. Başvurular kategori olarak değil, genel başvuru şeklinde olacaktır. Üreten Kadınlar Yarışması'na başvuruda bulunmak için öncelikle halkbank.com.tr sitesinden başvuru linkine tıklayın. Yarışma başvurularınızı eksiksiz, hatasız doldurun ve göndereceğiniz dokümanların telif hakkı kurallarına uyumlu olup olmadığına dikkat edin. Tüm adımları tamamladıktan sonra başvurunuz gerçekleşmiş olacak. Başvuru formunuz ve varsa diğer dokümanlar bankamıza online olarak iletilmiş olacaktır. Son başvuru tarihi 12 Şubat. Halkbank, üreten kadınların yanında.